Değerli bir galibiyet bizim için. İyi bir galibiyet aldık. Tabii ki golün o dakikada gelmesi mutluluğumuzu daha çok arttırdı. Ee, kolay maç olmayacağını maç öncesinde söylemiştim. Zor bir maç olacaktı. Çünkü rakibin oyuncu kadrosuna baktığınız zaman e, hakikaten daha önce Süper Lig'de oynamış background'u güçlü oyunculara karşı mücadele etmek, hele ki Erzurum deplasmanında e, mücadele etmek çok kolay olmadığını söylemiştim. Nitekim bizim adımıza zor bir maç geçti. E, çok fazla pozisyonun olmadığı, mücadelenin biraz daha ön plana çıktığı bir müsabakaydı. E, tabii ki e, Mete'nin böyle bir gol atması bizleri çok mutlu etti. O dakikada atılan gol ve jeneriklik de bir gol attı. Açıkçası Mete'nin bu tür golleri hafta içerisinde genç kaleciyi al, e, alarak çok da çalıştığına da şahidim. Allah da bugün nasip etti. E, kendisi de çok mutlu oldu. Bizler de çok mutlu olduk. E, oyun içerisinde tabii ki geliştirmemiz gereken e, noktalar var. Özellikle hücum varyasyonlarında e, kaliteli oyuncularımızın olmasına rağmen biraz daha üretken olabiliriz. Biraz daha o bölgede e, zenginlik katabiliriz. Ama e, bugün e, genele baktığınız zaman e, dört beş oyuncumun olmaması ve yüzde yüzde kırka yakın e, yeni oyuncularla sahaya çıktık. Dolayısıyla zaman zaman bocaladığımız dönemler oldu ama her oyuncum elinden gelen mücadeleyi ve gayreti gösterdi ve bizim için çok önemli ve değerli bir üç puan aldık. Oyuncularımızı kutluyorum. Tabii ki uzun bir maraton bu maraton. E, bu maratonda bazen böyle sıkıntılı, e, acı çekerek kazanacağımız maçlar da olacak. Zaten şampiyonluklar, benim hiçbir şampiyonluğum da öyle çok kolay olmadı. Ama biz de e, oyuncularımızı daha çok çalışarak, daha çok motive ederek, daha çok inandırarak inşallah bu yılın sonunu getiririz. E, Erzurumspor'a da bundan sonraki maçlara başarılar diliyorum. Onlar da iyi mücadele etti. E, umarım önümüzdeki hafta şimdi bu maçın coşkusunu, sevincini, mutluluğunu yaşayacağız. Ama hafta içerisinde hiç ciddiyetimizi bırakmadan daha çok çalışarak önümüzdeki hafta oynayacağımız maça hazırlanacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.